Arkadaşlar bugün o mükemmel videoyla karşınızdayım. Kanka şimdi size bir müşteri geldi.
Tamam.
Mal diktirmek istiyor.
Tamam.
Bunun süreçleri nasıl oluyor acaba?
Ya parası var mı? Yani şimdi iki türlü kanka. Bir müşteriyi kendi kumaşını getirecekse olay değişiyor.
Hı hı.
Kumaşı da bize alacaksak olay değişiyor.
Yani fiyat artıyor.
Tabii yani tabii.
Tamam o zaman kanka şimdi şey yapalım.
He.
Bir inelim kesimhaneye, oradan dikimhaneye geçelim.
Ha tamam öyle yapalım. Ben size tamam ben size detaylı bir şekilde hepsini göstereyim.
Komple detaylarını şey yapalım.
Devam edelim.
Kanka şimdi bu şeyler var ya, mesela adam tişört yaptıracak.
Tamam.
Bu tişörtün kalıbını sen mi yaptırıyorsun yoksa adam kendisi mi yaptırıyor?
Ha şimdi o konuya da değineyim hazır gelmişken. Farklı bir modelden bir şey üretmek istiyorsanız öncelikle stilist buluyorsunuz. Stiliste kendi aklınızdakini çizdiriyorsunuz. Oradan modeliste gidiyorsunuz. Modelist bunun kalıp hallerini çıkartıyor. Yani daha doğrusu önce kendisi e, modelini çıkartıyor size istediğiniz kumaştan. Ondan sonra bunların kalıplarını çıkartıyor. Sonrasında kesimhaneye geliyor bu kalıplar. Şimdi arkadaşlar asıl e, ilk ilk adım pastal atma ve kumaşları üst üste serme.
Arkadaşlar.
Şimdi bu bir pastal kağıdı. Bu bizim keseceğimiz kumaşın kalıpları olmuş oluyor aynı zamanda. Kumaşın şu masada gördüğünüz gibi kumaş şu şekilde duruyor. Biz buradan iki kumaş, kişi kumaşı alıyoruz. Masanın üstüne bu şekilde seriyoruz. Atıyorum ki elli katsa elli kat. Ondan sonra bu gördüğünüz pastal kağıdını, yani kalıpları kumaşın üstüne seriyoruz. Sonra ilk aşama olan kesimi yapıyoruz. Kesimi yaptıktan sonra ise burada gördüğünüz gibi kumaşları dinlendirmek için koyuyoruz. Sonrasında da dikime geçiyoruz. Hadi geçelim.
Yani bu kesim aşaması. Kumaş getirmesi, kesim aşaması, işte sonra bundan sonra dikime geçiyorsun.
Ha aynen. E ben de anlattım iki saatten beri.
Yok ben şimdi şey mi?
Şimdi arkadaşlar daha demin yukarıda aşağıda görmüş olduğunuz kesilmiş işler vardı. Onları ilk adım olaraktan şu arkadaki masaya yerleştiriyoruz. Bu eşleme yapan arkadaşı hazır bir şekilde bekliyor. Ondan sonra ilk eşlende bu eşlemek ön ve arkayı üst üste koymak demek oluyor. Yani dikimhane burası. Burada mal dikilir. En son şurada bir sünger makinesinden etiket takılır ve çıkar, oradan temizlemeye gider. Geldiniz, temizlemeye geçelim. Aksesuarlar falan her zaman müşteriye aittir. Yani bir e, işi fasona verdiğiniz zaman yapmanız gereken fason, e, siz mesela bir model diktirmek istiyorsunuz.
Fason ne kanka peki?
Bunu başka birine yaptırdığınız zaman bu fason olur. İmalat ise bir dikimcinin kendi modelisti ve stilisti olup kendi modellerini üretip dikip satmasına imalat denir. Biz fason atölyesiyiz. Bize müşteriler e, firma tarafından geliyor. Her şey aksesuar, kumaşı, cartı, curtu veriliyor. Biz dikiyoruz. Ama ola ki yani Musa sen geldin bugün dedin ki kardeşim ben bin tane tişört istiyorum.
Evet, kumaşın bu, e, malzemelerin hepsi bu.
Ha, sen bana ne yapacaksın biliyor musun? Ben sana soracağım. Tamam kardeşim, kumaşın hazır mı? Sen bana dersen ki hazır.
Hazır.
Tamam eyvallah. Kumaş maliyetinden yıktı.
Aksesuarların hazır mı?
Hazır, hepsi hazır.
Tamam, aksesuar maliyeti de yok. Musa ne yapmış oluyor? Bana fasona iş vermiş oluyor. Ben sadece Musa'nın puzzle gibi düşün ya.
Dikiyorsun, aksesuar takıyorsun.
Puzzle'ın parçalarını bir araya getiremediğini düşün. Yani sen götürüyorsun puzzle'ı benim önüme koyuyorsun bütün malzemeyi. Ben birleştirip sana geri veriyorum. Benim yaptığım olay tamamen burada bu. Bir şey yok. Temizleme bölümünde bu e, makineler sayesinde işlerde kalan fazladan iplikleri, makineden çıkan iplikleri temizleyip.
Şimdi burayı şey dedik, temizleme.
Aynen. Burası ütü. Ütü yani. Arkadaşlar ne anlatayım, ne bekliyorsun?
Bu peki şeyler, bu mesela ben geldim senden mal aldım ya, bunların hepsini yaptırdım ya.
Hı.
Şimdi sen buradan e, ütülüyorsun bunları.
Ha, ütü promosyon değil, haberin olsun da.
Ütü, o da mı parayla?
Tabii canım. Ütü paket.
Yani ütü de para, parayla.
Her şey parayla.
Bak ütü pakete dahil yani.
Evet, ütü paket.
Heh.
Zaten bak kardeşim adı üstünde. Ütü paket. <laughs> Burası kontrol masası. Ütüden çıkan işler burada kontrol ediliyor.
Defoları vesaire değil mi?
Defolu, patlak, çatlak. Hani kalitesiz malı kesinlikle sevk etmediğimiz için bu paketleme masasında e, bunların önce kartlarını takıyoruz. Bir güzel katlıyoruz ütülü malı. Bu şekilde poşetler, bunları da siz temin ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde
Bu kartların hepsini biz kendimiz alıyoruz yani.
e, tabii tabii sticker falan yaptırmak istiyorsan hepsini kendin yaptırıyorsun. İşte ondan sonra bu şekilde paketledik. Gel gelelim kutu.
Aa!
Koli. <laughs> Ne yaptık?
Koyduk. Yok bana onu kapatacağım ve bantlayacağım deme.
Evet.
Hayır. Bir ürünün en başından sonuna kadar şekli bu yani.
Ve
O zaman şimdi gelelim maliyetlere. Sen diktirdin, tamam onu bunu yaptın. Peki maliyetler nasıl oluyor?
yani şimdi maliyetler tabii ki de modelden modele değişkenlik gösteriyor tabii ki de.
<clears throat> Mesela şeyden konuşalım. Tişört mesela.
Ha. Tişört. Yani düz siyah basic bir tişört, baskısız, carsız, curtsuz bir tişörtten bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi kumaş gidiyorsun, kumaşı kaça aldığın çok önemli. Şimdi kumaşlarda şöyle hesaplanılıyor kardeşim. Mesela kumaşı atıyorum elli liradan aldın.
Hı hı.
Yani bunların hepsi kafadan atma fiyatlar, tamam mı? Hani şu an güncel kumaş piyasasına göre benim dediklerimden siz hesaplayın. Ben size kesim dikim paket maliyetlerini söyleyeceğim sadece. Şimdi atıyorum kumaşın kilosunu elli liradan aldın.
Hı hı.
İşte e, mesela bir tişört ortalama kaç gramaj geliyor? Mesela atıyorum ki yüz seksen gram geliyor bir tişört.
Hı hı.
İşte buna yirmi gram da fire ekliyorsun, iki yüz gram. Yani bir kilo kumaştan kaç tane tişört çıkmış oluyor otomatik olarak kardeşim? beş tane.
Beş.
Yani tişörtün kafadan maliyeti on lirayla selamünaleyküm gidiş.
Biz en son kumaş alacağımız zaman Supreme'di galiba bizim alacağımız.
altmış. Evet. Hı hı.
En iyi kumaş mıydı bizimki?
Aynen öyle.
Kaliteli kumaş yani. altmış liraydı bir kilosu.
Yani bir kilosu altmış liraydı. Ortalama hallice uygun fiyata elli liraya falan bulursunuz diyoruz. Çünkü hani hesaplar düz mantık olsun. Şimdi elli liraya aldığın zaman kumaşın, yani bir tişörtte kumaş sana on lira maliyet getirdi.
<clears throat> Aynen.
Bunu e, tabii ki de mesela e, kesim, dikim, paket komple finişli bir şekilde e, almak istersen kesim, dikim, paket maliyeti yani e, küçük merdiven altı bir atölyede diktirirsen kalitesiz.
Hı hı.
Yani adamlar sana altı yani beş liraya kesim dikim paket yapar. Ama ben gerçekten malımı kaliteli bir ürün fiyatı beş lira.
Bir ürün fiyatı değil mi? Tek fiyat.
Kesim dikim paket fiyatı merdiven altı beş lira.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben kardeşim ürün kaliteli olsun. Ben nerede ne yapıldığını bileyim. Hani ben ürünümde bir sıkıntı çıktığım zaman karşımda muhatabım olsun diyorsan tamam mı? Ee, geliyorsun bizim gibi bir firmaya. Biz ortalama şu an sekiz buçuk dokuz liradan bir penyenin kesim dikim paket fiyatını, yani ne yaptı? on sekiz lira gibi bir fiyat yaptı diyelim.
Toplam.
Tamam, şu ana kadar on sekiz lira. Bunun işte etiketiydi, ıvırı zıvırıydı.
Onlar ufak şeyler zaten. Etiket dediğimiz şeyler.
Ufak şeyler sen on dokuz lira veyahut da işte hani yirmi lira.
Hı hı.
Hani e, işte diyorum ki işte dikimi daha uyguna getirdiğinde varsayıyorum.
Hı hı.
Yani e, ortalama on altı ile on dokuz lira, pardon on altı ile yirmi lira arasında bir tişörtün maliyeti. Düz bir tişört.
Basic tabii. Normal düz bir tişörtün.
Basic. Yani benim şu an üstümde gördüğüm tişörtün ortalama maliyeti maksimum en üst seviye yirmi lira.
Anladım. Bu işe girecek bir insan toptancıdan mı alsın yoksa kendisi mi diktirsin?
Hı. Heh, şimdi asıl önemli olan kısım şu. Mesela benim halihazırda müşterim varsa, yani direkt ben atıyorum ki bin tane malı verebileceğim bir adam varsa kendisi diktirsin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Ben bunu yirmi liraya mal ettiğim zaman toptancı bunu kesinlikle ve kesinlikle en az bir buçuk katı üstüne koyacak ki bu adam para kazanacak bu işten.
Aynen öyle.
Yani aslında burada balı kaymağı toptancı yiyor. Ne oluyor? İşte yirmi liralık tişört toptandan, hani bilirsin gitmişsindir zaten, otuz ila otuz, otuz yedi arasında değişir fiyatları.
Tabii tabii zaten
Yani burada toptancılar çok güzel ekmek kaymak yiyor ama neden diyeceksin toptancıdan alıyorlar millet her şeye rağmen. Abi şey çok sıkıntı. Ha işte o çok sıkıntı, tamam mı?
uğraşmıyorlar ki kendi. Bir de öyle bir şey var.
Ya altında bir kere araban olması lazım.
Hı hı.
Merter'e gideceksin, Güngören'e gideceksin, kumaşını alacaksın. Ondan sonra gideceksin bunu e, diktireceğin atölyenin kesimhanesine bırakacaksın.
Hı hı.
Oradan gideceksin işte aksesuarlarını alacaksın, onun dikimhanesine bırakacaksın. E tabi farklı farklı insanlardan alman gerekiyor. Sonra işte
Ya bir sürü kişiyle görüşmen gerekiyor yani.
e, tabii bir sürü kişiyle görüşmen gerekiyor. Onu bir de aldığını varsayalım. Bin tane tişört yaptırdın. Ortalama o bin tanesi yirmi bin lira maliyet yaptı sana.
Aynen.
Abi ne yapıyorsun? Aa, otomatik olaraktan bunu da satman lazım. Senin zarar etmemen için. Müşterinin de hala hazırda olmadığını varsayarsan sıkıntı. Ama toptancının şöyle bir avantajı var. Şimdi buradan toptancı abiler beni linçlemesin de. <laughs> Toptancının şöyle bir avantajı var. İşte e, İstediğin kadar mal alabiliyorsun.
Aynen.
Tamam mı? Hani istersen bin liralık al, istersen on bin liralık al. Sen kitlene göre alıyorsun. Ama diktirmeye kalktığın zaman yani en aşağı böyle tabii en aşağı mesela ben on bin adetin altında mal kabul etmiyorum.
Belli bir sınır oluyor. Hı hı.
Yani niye diyecek olursan e, benim durumum ona müsait. Onu kurtarıyor benimkisi. Hani
Ya sizin bir de halihazırda zaten müşteriniz olduğu için ona vakit ayıramazsınız.
tabii tabii. Ya tabii kesinlikle yani.
Yani şimdi şöyle bir şey yazmayın sonra. Ee, ben mal diktirmek istiyorum, işte iletişim numarası falan filan.
Şu arkadaşın <laughs> nasıl ulaşabiliriz falan.
Ha. Minimum on bin adet dikimi yapıyorlar. Bunu da burada söylemiş olalım.
Ha, yani eğer varsa öyle bir baba yiğit gelsin hallederiz, hiç problem değil.
Aynen.
İşte dediğim gibi toptancının avantajı bu. Yani e, maliyet konusuna gelirsek toptancıdan aldığın zaman sen zaten yirmi liraya mal edeceğin tişörtünün işte on lirasını toptancıya da vermiş olduğun zaman otuz liraya.
Hı hı.
Sen bunu piyasada en az iki katına, yani bakın bunu söylüyorum, altını söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, en az iki katına satman gerekiyor.
Satman gerekiyor, kâr elde edesin.
Çünkü seni sadece dikiminle bitmedi.
Hı hı.
Harcadığın gün sayısı, kendi sigortan, evin kiraysa kiran, işte elektrikse elektriğin, suyun, bunların hepsini bu maliyetin içine dahil etmek zorundasın.
Aynen öyle. Yani şöyle bir şey. Sen bu işe yeni giriyorsan, cebinde evet paran varsa eğer bu dikime girebilirsin, dikim işine.
Dikim işine girmek isteyen arkadaşı şunu söylüyorum. Diyeceksin ki abi ben işte atıyorum otuz liraya mal ettim, neden altmış liraya bana sat diyorsun.
Hı hı.
Ben bunu elli liraya satsam kazanamaz mıyım? Kazanırsın, niye kazanamam? Ama ikinci bir model yaptırmak istediğin zaman atıyorum ki diktirdiğim bin tanenin beş yüz tanesi elinde kaldı.
Aynen. Tabii.
Hadi ayağın alışsın, seni kırmıyorum, üç yüz tanesi elinde kaldı. Seni iki katına dikmen lazım ki önceki partiden ettiğin zararı da kurtarabilesin.
Aynen ki yeni mal elde et.
Yeni malı da diktirecek şeyin olsun.
Aynen.
Yani sonra otuz liraya mal ettiğin şey gider pazarda on liraya satarsın.
Biz şu an tabii en kalitesini konuşuyoruz.
Yani en kalitelisi bu.
Malı şey kumaşı alırsın işte daha uyguna, dikimini dandik bir yerde yaparsın, çıkarsın pazar mallarını satarsın.
Ha şimdi
Ama bunun bir geri dönüşü olmaz.
ha mesela şöyle bir şey var.
Niye? Malın kötü çünkü.
Şunu da ekleyeyim, böldüm seni de. Şimdi mesela bunların ayrı ayrı fiyatlandırmasını yapalım, daha mantıklı olsun.
Aynen.
Ortalama güncel bir kesim fiyatı. Düz mallarda altmış ila seksen kuruş, seksen beş kuruş arasında değişiyor.
Bir tişörtün kesimi değil mi?
Kesim. Bu sadece kesim fiyatı. Çizgili olursa ama ne yapıyor? bir lira ile bir buçuk lira arasında değişiyor.
Anladım.
Yani maldan mala da maliyetlerini artıyor. Biz hani hep basic üzerinden gittik. Bugün bir elbise yapmaya kalktığın zaman senin en aşağı maliyetin yani altmış lirayı buluyor. Bak en aşağı bir elbise maliyeti.
Tabii.
Aynı zamanda kışın mesela sivit sezonları girdiği zaman bir sivitin en aşağı maliyeti kırk lira. Ya bu mesela ölücü arkadaşlar var. Abi yirmi liraya ver, abi otuz liraya ver.
E biz aldık işte elli liraya aldık biz bir siviti. Düşün, dolandırıldık öyle.
Ha örnek yani.
<laughs>
Ya bir, bir sivitin yani aşağı yukarı kaliteli bir sivit almak istiyorsan kırk lira bu adam zaten bunun maliyeti tutuyor. Yani bu adam bunu seksene doksana satacak ki bu adam bu işin ekmeğini yiyebilsin yani.
Hı hı. Tabii.
Modelden modele fiyatlar değişir.
Tabii. Oversize şu an moda ya. Daha bol kalıplar.
Hı, tamam. Evet.
Onlarda kumaş daha fazla olması gerekiyor değil mi?
E tabii gramaj artıyor yani.
Bunların maliyetleri de. Tabii. Peki Ben mesela sana basic e, modelleri yaptırdım. Sen bana bunları hazırladın.
Tamam.
Ben baskı yaptırmak istiyorum. Baskıların maliyetleri peki nasıl oluyor?
Şimdi onun içinde mesela bir baskıcı, ilk olaraktan baskıcıyla anlaşman gerek. Ya arkadaş burada şu çok önemli, tamam mı? Kimle çalışırsanız çalışın, adamlar sizin devamlılığınıza bakar. Elinizde o an isterse üç yüz bin adet ürün olsun, bu adam bunu devamı var mı yok mu ona bakar.
Aynen.
Atıyorum ki devamı yok, bu adam size onu mecbur yüksek fiyat vermesi gerekir. Çünkü atıyorum elindeki hali hazır işi bir kenara koyup sizin işinize gireceğinizi varsayıyorsa ya bu adam hani ileriye dönük de düşünmek zorunda.
Aynen öyle. Yani bin adetteki baskı fiyatıyla beş bin adetteki baskı fiyatı çok farklı.
Tabii ki de. Yani o ortalama baskı fiyatı, nakış fiyatından bahsedeyim. Yani ortalama bir baskı kalıbı için dört yüz elli lira falan bir şey.
Baskı için kalıp mı istiyorlar?
Tabii tabii. Mesela atıyorum.
Yani şey yapanlar var mesela. Ben Google'dan indiririm fotoğrafları kardeşim, koyarım onu. <laughs> Ol- olmuyormuş.
Bak yaptı şu an.
Buna şey e, kalıp gerekiyormuş.
Yani baskıcıya gittiğiniz zaman istediğiniz bir e, baskının öncelikle belli bir programda formatını çıkartıp bunun kalıbını hazırlayıp makineleri buna göre ayarlıyorlar. Hani atıyorum ki bir adet dört yüz elli lira kafadan e, kalıba para veriyorsun.
Aynen.
dört yüz elli beş yüz lira tutuyor.
Mesela on çeşit ürünün var. Hesapla yani.
Hepsine farklı farklı baskı yaptıracağını düşün arkadaş.
Aynen. dört bin beş yüz lira kafadan sadece o baskının kalıbına gidecek.
Ha, yani e, ekstra olarak da şey de var. Neydi onun adı? E, ürün başına baskı fiyatı da yani e, tabii ben o bizimkiler anlaşmalı olduğu için ben pek o konuları bilmiyorum da yani duyduğum fiyatları söyleyeyim.
Hı hı. Size daha uygundur.
Tabii iki ila beş lira arasında değişiyor baskının büyüklüğü. Hatta daha doğrusu iki değil bir ila beş arası diyeyim, daha garanti olur çünkü.
Ben sor biz onunla gerçi hesaplamıştık. on beş yirmi liralara falan tekabül ettiği vardı baskı.
Yani tabii tabii o şeye bağlı, adede göre değişiyor tabii ki de.
Adede göre değişiyor tabii.
Yani baskı e, açık konuşmak gerekirse baskıcı işin devamlılığını görürse sana fiyatını güzel bir indirim yapabilir.
Aynen.
Ama bak yani her şeyden önce ben şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Malı hala hazırda alacak müşteriniz varsa düşünme gir kardeşim. Bak bunu açık açık söylüyorum.
Aynen.
Düşünme gir. Ama yok ben gardıropta satarım, dolapta satarım. Dolap ne ya?
Ya bizdekilerin yani yüzde sekseni beni şey yapanların, izleyenlerin küçük işletme.
Abi işte ha.
O yüzden hani dikim biraz daha mantıksız olabiliyor.
Aynen öyle. Dikim yani sen e, kurumsallaşma adı altında büyümeyi planlıyorsan kendi imalatını yaparsın. Ama ne yaparsın abi? Ben sana açık açık söyleyeyim. Madem küçük işletme dedin. Abi küçük işletmeler de küçük işletmelerle beraber birlikte büyüyebilirler.
Aynen öyle. Aynen.
Atıyorum bana gelemezler. E, şimdi böyle egoist <laughs> oldu biraz bu da. Yani bana gelemezlerden kasıt. Ben kabul edemem yani e, çalıştığım firmadan dolayı.
İş tabii.
Ha ne olur? E, atıyorum dört beş kişilik bir atölyeyle anlaşır. Bir tane dışarıda kesimhaneyle anlaşır.
Aynen.
Tamam, bir tane de pakette ayrı ayrı anlaşır. Ya birazcık yorulur.
Maliyeti daha düşük.
E, maliyeti düşürür ama birazcık daha yorulur yani. Maliyet düşer mi?
Tabii.
Düşer. Ya ben bunu üç liraya dikerim der. Öyle bulursan üç liraya da dikersin. Atıyorum kesimhane e, mesela yeni kurulmuş kesimhaneler olur. Az uyguna elli kuruşa falan kestirirsin. Oradan ne yaparsın? Tık bir kar edersin. Bütün pakette de şöyle bir lira, bir lira on kuruş bir vesaire bir fiyata Yaptırabilirsin dışarıda merdiven altı yerlerde yine.
Hı hı.
Bulmak çok önemli, altını çiziyorum. Ha, malının pis olma ihtimali var. Sadece bu sıkıntı.
Aynen.
Ama onun haricinde maliyeti düşük küçük işletmeler birlikte büyüyebilir mi? Büyüyebilir.
Aynen öyle. Yani bu şekilde bütün konular.
Şimdi tabii ki de aklınızda bazı benim atladığım yerler olabilir. Aklınıza takılan soru olabilir. Bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. <laughs>
Aynen. Eğer aklınıza takılan şeyler olursa yorumlara bırakın. Zaten Instagram'dan da sürekli e, soru cevap yapıyorum. Instagram şuradan ulaşabilirsiniz. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşürüz.